Merhaba arkadaşlar, ben Binicilik Bir Sevdadır kanalından Melike. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Daha doğrusu bugün sizlere özel, yani yüz aboneye özel bir video hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle hepinize teşekkür ediyorum benim kanalıma abone olduğunuz için. Şimdi sizlere bir resim göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde doksan üç, yok, yüzde doksan dört nokta üç kişi sağ olsun benim kanalı izliyor. Lakin abone değil. Arkadaşlar benim kanalıma abone olup e, bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Ücretsizdir arkadaşlar. Kanalım ücretsizse ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Neden? Neden abone olmanız gerekiyor? Çünkü bu kanalda planlanmış şu anda gelecek olan yirmi yedi video var. Planlanmış yirmi yedi video var ve hatta daha fazlası da gelecek. Yani yirmi yedi video çekip ondan sonra sadece oh bitti demeyeceğiz yani. Tabii devam edeceğiz. O yüzden bildirimleri açıp abone olup ücretsiz olarak yeni videoları kaçırmamanız için tavsiye ederim. Peki bu yirmi yedi video nasıl bir video? İki tane video serimiz var. Bir aslında üç, aslında üç video serimiz var. Birincisi at hastalıkları serisi var. Değişik at hastalıkları var biliyorsunuz. Herpes olsun, drus hastalığı olsun veya kolik olsun. Öyle hastalıklar var. Onları sizlere paylaşacağım. Hazırlıkları sürüyor. Hatta birkaçı zaten yayınlan, daha doğrusu yüklendi. Sadece yayınlanma tarihlerini bekliyorlar. O yüzden abone olun kanalıma. Hiçbir şey kaçırmayın diyorum. Ve diğer videolar da var. Yani iki diğer serimiz de var. At ırkları e, hakkında bir video, e, video serisi gelecek. Yani sadece demeyeceğim yani şöyle at, bu at ırklar var, şu at ırklar var. Öyle değil yani. Size diyeceğim şimdi Arap atı diyeceğim. Arap atımız şöyledir, böyledir, şu, şunun için kullanılır, bunun için kullanılmaz diye bir video serisi olacak arkadaşlar. Üçüncü serimizde atlara zararlı olan bitkiler konusu, daha doğrusu serisi. Bu da çok önemli bir konu arkadaşlar. Biliyorsunuz atlar tabii otçul hayvanlardır ama her bitkiyi de yiyemezler. Sadece bitkide bırakır mıyım bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz bitki var, meyve var, meyve var, sebze var. Hangilerini yiyebilirler, hangilerini yiyemezler? Acaba onları da o seriye alayım mı? Sizlere soruyorum arkadaşlar. İster misiniz ee, öyle bir seriye sadece bitki değil de e, meyve ve sebzeleri de katmamı ister misiniz? Veya bizim güncel e, gün, günlük yeme, yediğimiz meyveler de olabilir. E, meyve ve sebzeler de olabilir tabii bu serinin içinde ama o onu isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. O onun hakkında da planlamalar sürüyor. Tam belirlenmiş değil ama bitkiler planlandı arkadaşlar. Onu söyleyebilirim sizlere.
Evet, şimdi gelelim biraz reklama. Videoları konuştururuz. Hatta bir video konusuna e, şunu da eklemek zorundayım. Sadece üç seri yok. Da, tabii ki daha farklı videolar da var. Şu at yarışları hakkında bir video gelecek demiştim sizlere. Tabii ki onu da planladık. İlerleyen haftalarda yayınlanacak o da. Sizlerle buluşuyor. Evet, şimdi gelelim işin biraz reklam kısmına arkadaşlar. Benim biliyorsunuz bu YouTube kanalımın, Binicilik Bir Sevdadır kanalımın bir resmi Instagram hesabı var. Bilmeyenlere duyurulur. Burada benim sol tarafımda görüyorsunuz şu anda Instagram hesabımı ve dahi altta bildirim kutusuna da yazdım. Aşağıdaki kutu, kutuya da yazdım. Resmi Instagram hesabımı yazdım. Resmi Facebook sayfamız ve resmi e, Facebook grubumuza yazdım oraya. Dilerseniz gelebilirsiniz arkadaşlar grubumuza. Ama önce Facebook'taki sayfamıza bir değinelim. Facebook'taki sayfamın resmi Instagram hesabımdan bir farkı yok arkadaşlar. Orada güncel videolar, yani hem Instagram için hem Facebook sayfamız için konuşuyorum. Hem resmi paylaşımlar, storyler olsun, fotoğraflar olsun, atlarımız hakkında, başka atlar hakkında güzel paylaşımlar yapıyoruz. Fotomontaj da yapıyorum arkadaşlar ara sıra. Onu da zaten gerçi Facebook, Facebook, Facebook sayfamız, grubumuz ve YouTube kanalımızın e, resimleri e, kendim yaptım ama onlar fotomontaj değil, onlar orijinal resim arkadaşlar. Sadece logoyu koymuştum, o, o montaj oldu. Evet, bir de dediğim gibi e, Facebook grubumuz var arkadaşlar. Facebook grubumuza üye olmak istiyorsanız bir, bize birkaç e, soru cevaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Yani katıl, katılım için şartlar var arkadaşlar. Mesela soru ne oluyor? Mesela atlar hakkında bir alakanız var mı? E, grubumuzu nasıl buldunuz gibi veya aynen, aynen sorular öyleydi. Çoktandır bakmadım ama güncellenecek onlar. O sorular tekrar güncellenecek. Daha doğrusu bakılacak. Yani başka sorular da eklenebilir. Ama şu anlık böyle bir sistemimiz var arkadaşlar. Katılmak için alttaki e, bildirim kutusuna da yazdım zaten. Oradan bizlere katılabilirsiniz grubumuza. Niye kapalı diye soracak olursanız şu an için kapalı. Yoğun talep, yoğun istek olursa tabii ki grubumuzu herkese açık olarak da yapabiliriz arkadaşlar. Onda hiç sıkıntı yok yani. Evet, Facebook grup, Facebook hesabımız ve Instagram hesabımızdan sizlere bahsettim. Yan tarafta tabii ki resimlerini de gördünüz arkadaşlar. Şimdi bu yüz abone, yüz aboneye özel bir de videomuz olacak arkadaşlar. Oynayan atlar vardı dışarıda, bizim evin tam yanındaydı hem de.
Bir at grubu, e, bir at grubu eğleniyordu. Ben de onları çektim. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup video bildirim zillerini, zilini, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ücretsizdir arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın.